Manzaralar eşliğinde Mudanya'ya geldik. İlk olarak Mudanya Mütareke Evi'ne gittik. Burada Büyük Taarruz sonrası İsmet İnönü Mudanya Ateşkes Anlaşması'nı imzalamış. Savaşı ve sonrasını büyük bir zevkle anlatmaya çalışan bir de güvenlik görevlisi vardı. Ve Tolga'nın da geniş tarih bilgisiyle aktarımlarından sonra tarihi Mudanya evlerini görmek için çevrede dolaştık. Ve çok tatlı bir kafede kahvemizi içip Trilye'ye geçtik. Motorla giderken Trilye sokaklarından çekimler yapmaya çalıştım ama köpeklerin motosiklete gösterdikleri ilgiden biraz korktum açıkçası. Daha sonra Çamlı Kafe isminde harika manzaralı bir yere geldik. Oradan Eski Karaağaç'ta Kuş Müzesi'ni ziyaret edip Gölyazı'ya doğru hareket ettik. Şehir hafta sonu trafiğe kapalı olduğu için yürüyerek şehri gezdik ama hava çok sıcak olduğundan her yere bakamadık. Niyetimiz buradan İstanbul'a dönmekti ama biz yine bir şekilde kendimizi İnegöl'de bulduk.